Tekrar birlikteyiz sevgili izleyenler. Telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım, bekletmeyelim. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Buyurun efendim.
Ee, benim bir sorum vardı.
Tabii ki buyurun, hocam duyuyor sizi.
Oruçluyken eğer namaz kılmıyorsak orucumuz kabul olur mu?
Oruç tutuyoruz ama namaz kılmıyoruz. Acaba orucumuz kabul olur mu? Niçin kılmıyoruz peki namazımızı? Duyabildiniz mi bize?
Evet, duyabildim.
E, niçin namazımızı kılmıyoruz?
Ya bir belli sebeplerden dolayı.
Evet. Hocam namaz kılmazsak orucumuz kabul olur mu?
Efendim, tabii mümine yakışan hem namaz, hem oruç, hem zekat, bu görevlerin hepsinin yapılması.
Teşekkür ediyoruz.
Ama e, namaz kılmıyorum, madem namaz kılmıyorum öyleyse orucu da tutmayayım. Bu, bu doğru değildir. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar hayır işleyince mükafatını görür, şer işleyince de karşılığını görür.
Hı hı.
Yani oruç tuttuğunun sevabı ayrı, namaz kılmamasının da hesabı ayrı.
Evet. Peki WhatsApp video sorumuz var. O soruyla devam edelim.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar hocam.
Aleykümselam.
Hocam şöyle bir sorum var. Her Ramazan ben çok şükür Kur'an hatmediyorum. Ama iş yerindeyken telefondan okuyorum. Sonra eve gelince te- Kur'an'dan devam ediyorum. Ee, telefondan okurken abdest almak gerekir mi, gerekmez mi? Ama ben gene de abdest alıyorum. Çok teşekkür ederim, iyi akşamlar.
Yani şimdi telefonla dinlerken herhalde telefonla okuyorum dedi de telefon.
Hocam şöyle e, evdeyken Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek için başlıyor, devam ediyor.
Heh.
Ama iş yerindeyken de telefonla devam ediyor. E, telefonla sürdürüyor, okuyor yani.
Yani ya, ya nasıl telefonla okuyor?
Tekrar izleyelim.
Yani telefonla telefondan dinliyor o zaman.
Telefondan hocam internet üzerinden, e, internet üzerinden takip ediyor.
Din, din
Tekrar bir dinleyelim. Bakalım hangisi doğru?
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar hocam. Hocam şöyle bir sorum var. Her Ramazan ben çok şükür Kur'an hatmediyorum. Ama iş yerindeyken telefondan okuyorum. Sonra eve gelince te-
Telefondan okuyor.
telefondan okuyorum.
Kur'an'dan devam ediyorum. Ee, telefondan okurken abdest almak gerekir mi, gerekmez mi? Ama ben gene de abdest alıyorum. Çok teşekkür ederim, iyi akşamlar.
Yani dinlerken illa abdestli olmak şart değil. Esasen her zaman abdestli olmak iyidir de ama abdestimiz yok, Kur'an dinliyoruz. Olur mu? Olur tabii. Olur.
Ee,
Ama okursa.
yani okurken de ezbere okuyorsam ezbere okuyabilirim. Abdestim olmadığı halde okuyabilirim. Esasen adabı tabii abdestli olmak daha iyidir.
Hı hı.
Ama abdestim olmadığı halde ezberimden okuyabilir miyim? Tabii okuyabilirim. El, elimi dokunduramam.
Şöyle hocam,
Abdestsiz olarak Kur'an-ı Kerim'e elimi dokunduramam.
Kur'an-ı Kerim'e. Şöyle demek ki izleyicimiz diyelim ki öğle molasında yemeğini yedi, vakti var.
Evet. Evet.
Çalışmasına daha zaman var, mesaisinin başlamasına. Cep telefonundan açtı Kur'an-ı Kerim'i, işte kaldığı cüzden devam ediyor. Bir yirmi dakikada okuyor.
Gayet güzel.
İşte bu arada abdest olmam gerekir mi diye soruyor.
Gayet. Ee, e,
Telefondan okurken. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i tutmuyor ama.
Kur'an-ı Kerim tutmuyor.
Taşımıyor Kur'an-ı Kerim'i.
Ee, okuyabilir. Okuyabilir ama abdestli olması daha münasip, daha münasiptir.
Abdest olması daha güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.